Bugün özel bir gün. Çünkü bugün siyah pembeye karşı, pembe de siyaha karşı. Evet, bu çok güçlü çarpışma. Biz ise sadece izleyeceğiz. Ama başlıyor. Yerinizi tutun. Bir saniye, bu ne muhteşem bir şey. Galiba anlaşıldı. Bunlar burger. Emma bir dakika bile beklemeyecek. Bu çok leziz. O ise açlıktan ölüyor. Ama ketçap eksik. Ve iyi Lily arkadaşına yardım ederken Emma bir şaka düşündü. Peynirin yerine bir havlu koysa ne olur acaba? <laughs> Galiba şimdi çok komik olacak. Yakalandın. Pembe giyinen arkadaşımız gücünün farkında değildi. Ve şimdi burgerinden birkaç parça kaldı. Evet, tetikte olmak gerekiyor. Lollipop? İyi ama az galiba. Ama siyah katılımcı da bir hazine var. Tatlı seven için tam yerine. Tamam, Emma paylaşmayacak. Ama Lily onu artık ikna etmeyecek. Kendi şekerini yiyecek ve tadını çıkaracak. Küçük ama lezzetli. O yüzden gösteriş yapmaya gerek yok Emma. Acaba Emma bir gram olsa da havalı mı? Hiç sanmıyorum. 2 saat böyle lollipopunu mu yiyecek? Çok sıkıcı. Emma öyle de basit olmadığını göstermek istiyor. Nasıl bu fikir ama? Vay, yeni bir şeye benziyor. Ama bir dakika, bu ne koku? Ups, dilin yanmadı mı? Çok acıtıcı. Evet, onu söndürmek gerekiyor. Bir kova su ve dili yine normal derecede. Tamam, bazen hız çok da iyi bir şey değil. Durun, biz kaktüs sipariş etmemiştik. Bu yemek bile değil. İğne gibi ya. Bir çıkış yolu olmalı. İyi ki Emma böyle akıllı. İğnesiz yemeli bir şeye benziyor galiba. Ama ne yapsalar da iğrenç bir şey.
Lily ilginç bir yol buldu galiba. Oo, sanırım hoşuna bile gitti. Hadi bakalım. Sakız kaktüse benzemez. Bu öyle bir şey ki herkes seviyor. Kızlar da aynı fikirde. Emma hemen açtı sakızı. E aferin, uzatmasın. Zamanı değil, sakızı çekip uzatmak lazım. Vay be, bakın bakın nasıl büyük bir balon. Ama Lily yan geçemez. Bum! Emma canavara benziyor şimdi. Bakalım Lily ne düşünecek. Çilekli sakız. Çok güzel. Emma balonla olan hikayeni unutmuyor. O yüzden sinsi bir plan yapıyor. Lily güzel güzel sakızını çiğnerken Emma bu turun bitmesini bekliyor. Vay be! O bile böylesini beklemiyordu. İyi yolculuklar Lily. Baksanıza bu dudaklara. Günümüzde büyük dudaklar çok popüler. Şöylesi olsa nasıl olur? Ama bunlar çok ama çok lezzetli. Kopmak olmuyor. Vay be. Bunların içinde şerbete benzeyen bir şey var. Galiba çok güzel. Güzel söz mü? Uzay tadı. Tatlı sevgisi Emma'nın komik bir erkeğe dönüştürdü. Galiba bir Fransız bıyıkları, öyle değil mi? Lily çok beğendi. Ama Emma gülünç görünmek istemiyor. Ve kızmış haliyle pembe marmelatı paramparça ediyor. Sadece Emma salak ve gülünç görsenmesin diye. Uf Lily, tüm şire içinde. Kurabiyeler çok güzel. Lezzetli görünüyorlar. Çok tatlılar. Lily onları çok seviyor. 100 tane yiyebilir. Tabii ki yaramazlık yapmak da istiyor. Ve Emma yakalandı. Sanırım bu challenge'de gözünü kapatmak iyi bir fikir değildi.
Of, Lili az kaldı yakalanıyordu. Wow, Emma acı biberli kurabiyeni yiyor. Her şey de yolunda gibi. Durun. Galiba biberin etkisi başladı. Acaba küsmesem mi? Ama komik şaka oldu. Vay, ilginç bir şey. Gelin birlikte anlayalım bakalım. Jöleye benziyor. O mu? Tamam. Emma poşetin içine bakıyor. Ne var orada acaba? Galiba bir şeyler alacak. Bu büyük bir patlayan karamel. Böyle sarma gibi yapıyoruz. Ve ısırıyoruz. Süper. Mega patlayış. Çok güzel ve çok eğlenceli. Lily tekrarlamak istiyor. Ama Emma yolunda gitsin istemiyor. Fazla döküldü. Çok üzüldüm. Bir saniye Lily. Öyle çok yeme. Dur, patlayacaksın. Boom. İyi ki <laughs> yanakların yerinde. Uf. Emma, kötü bir şaka oldu. Önceden düşün, tamam mı? Oyun devam ediyor. İlginç bir şeyler var. Bu şişelere bakın bir. Çocuklar şöylesini sadece rüyada görüyor. İçi şerbet ile dolu. Ama emzikle içmek rahat değil. Vay be, Lily gülünç haline katlanamıyor. Ve seni alıp Emma'ya güzel bir hamam keyfi yaptı. Biraz soyusun. Bakın, burada iki ayrı renkte kola var. Pembe olan kesin yeni tat. Ama Lily nedense sade olanı istiyor. Yine Emma su içinde. Sabrı taştı. Galiba Lily de anlamalı. Yani öylesine. Dengelemek için.
Challenge'leri seviyor musun? Videoyu beğendin mi? Arkadaşlarınla paylaş, beğenmek tuşuna bas ve yorum yap. Bay bay, görüşmek üzere.